Zamanın kumlarının altında saklı, Türkiye'nin güneydoğusundaki uzak bir tepede gizem ve merakla örtülmüş bir yer yatıyor. Stonehenge'den altı bin yıl daha eski ve medeniyetin şafağı hakkında bildiğimiz her şeyi sorgulatan bir yer. Göbeklitepe. bin dokuz yüz doksanların başında arkeolog Klaus Schmidt, tarih kitaplarını yeniden yazacak bir keşif yaptı. Toprak katmanlarının altında dairesel olarak düzenlenmiş, bazıları yirmi tonu bulan devasa T şeklinde sütunlar bulundu. Bu megalitik yapılar on bir bin yıl önce atalarımızın tarımın gelişiminden önce anıtsal mimari inşa etme yeteneğine sahip olduklarını gösteriyor. Peki Göbeklitepe'yi kim inşa etti ve neden inşa etti? Bu sorular her zaman cevapsız kalıyor. Sitenin gizemli cazibesine katkıda bulunuyor. Sütunlardaki oymalar bir dizi hayvani, aslanlar, yılanlar, akbabalar gösteriyor. Her biri daha derin, muhtemelen ritüel bir anlam taşıyor. Bu hayvanlar tanrı olarak mı tapınıyordu? Yoksa zamanın kaybolmuş sırlarını mı koruyorlardı? Göbeklitepe'nin inşası dönemin teknolojik imkanları göz önünde alındığında hayret vericidir. Taşların nasıl kesildiği, nasıl taşındığı ve yerleştirildiği hakkında hala kesin bir bilgiye sahip değiliz. Bilimsel araştırmalar taşların gölgedeki yakın taş ocaklarından çıkarıldığını ve primitif araçlarla işlendiğini gösteriyor. Ancak bu kadar büyük taşları taşımak ve dikmek, dönemin insan gücü ve organizasyon becerileri hakkında şaşırtıcı ipuçları veriyor.
Changing the history, that's not true. It's not changing, but it's adding, adding a chapter, and a very important chapter to the history of humanity, and chapter we didn't know that it exists before. And this chapter is about the transition from hunter-gatherer societies to farming, to food-producing societies.
Yapılan analizler bu devasa yapının inşasında binlerce kişinin çalıştığını gösteriyor. Bu da Göbeklitepe'nin yalnızca bir tapınak değil, aynı zamanda sosyal bir merkez olduğunu düşündürüyor.
Arkeolojik kazılar sırasında Göbeklitepe'de birçok gizemli olay yaşandı. Bölgedeki işçiler ve araştırmacılar gece yarısı duyulan garip sesler ve aniden beliren gölgeler gibi doğaüstü olaylardan bahsediyor. Bu olaylar bölgenin gizemli atmosferini daha da güçlendiriyor. Yine kazılar sırasında bir arkeolog, bir gece kazı alanında çalışırken aniden soğuk bir rüzgar esti ve garip fısıltılar duymaya başladık. Hepimiz irkildik ve o gece çalışmayı bıraktık. Bu tür olaylar burada sıkça yaşanıyor diye açıklamaları konuyu daha da ürpertici hale getirmektedir. Göbeklitepe'de yapılan araştırmalar sırasında bazı trajik olaylar da yaşandı. bin dokuz yüz doksan beş yılında kazı ekibinden bir arkeolog, gece nöbeti sırasında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ayrıca birkaç işçi de açıklanamayan kazalar sonucu yaralandı veya öldü. Bu ölümler Göbeklitepe'nin lanetli olduğuna dair spekülasyonlara yol açtı.
The other ones. It's belonging to the tenth and ninth millennium B C. So it means, roughly spoken, the monuments here are twelve thousand years old, twelve thousand years before today, or ten thousand, uh, tenth millennium B C. That's just after the Ice Age. Who knows a little bit about
Bölgedeki yerel halk ile konuşmalarımızda bu bölge uzun zamandır lanetli olarak bilinir. Burada yapılan kazılarda insanların ölmesi bu inancı daha da güçlendirdi. Bizler bu tür hikayelere yabancı değiliz diye söylemlerde bulunmaktadırlar. Göbeklitepe'nin dini ve manevi önemi sadece inşaatın büyüklüğüyle sınırlı değil. Dönemin dini inançlarına göre bu tür anıtsal yapılar tanrılara veya doğaüstü varlıklara adanmıştı. Göbeklitepe'nin devasa sütunları ve üzerlerindeki semboller dönemin insanlarının ölüm, doğa ve evrenle ilgili derin inançlarını yansıtıyor. Göbeklitepe belki de dünyanın ilk tapınağı olarak kabul edilebilir. Bu yapı o dönemde insanların doğaüstü güçlere olan inançlarını ve bu güçlerle iletişim kurma çabalarını yansıtıyor. Modern dinlerde bile Göbeklitepe gibi antik yapılar insanlığın spiritüel arayışlarının bir sembolü olarak görünüyor.
Günümüzde ise Göbeklitepe birçok dini ve spiritüel topluluklar tarafından ziyaret ediliyor. Bazı modern dinler bu tür yapıları insanlığın ilk ibadet alanları olarak kabul ederken, diğerleri Göbeklitepe'nin bilinmeyen sırlarını hala çözülmeyi beklediğine inanıyor. Göbeklitepe hem geçmişin hem de günümüzün manevi dünyasında önemli bir yere sahip. Göbeklitepe'nin gerçek amacı arkeolojinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalıyor. Son keşifler sitenin erken astronomik gözlemler için bir merkez olabileceğini, sütunların göksel olaylara hizalandığını gösteriyor. Atalarımız Göbeklitepe'yi yıldızları izlemek, göklerden rehberlik almak için mi kullandı? Yoksa başka bir aleme bir geçit mi? Fiziksel doğaüstü arasındaki perdenin ince olduğu bir yer mi? Göbeklitepe'nin sırlarını keşfetmeye devam ettikçe, geçmişimizin hakkında ne kadar az şey bildiğimizi hatırlıyoruz. Bilinen herhangi bir medeniyetten daha eski olan bu antik site, insanlık tarihi ve inançlarımızın kökenleri hakkında anlayışımızı yeniden düşünmeye zorluyor. Kim bilir, kumların altında hangi diğer sırlar daha keşfedilmeyi bekliyor?
Gebildet und äh, wie können wir so sicher sein? Wir sehen hier die Arme herunterlaufen, dann die Hände so auf, wie auf den Bauch gelegt hier, mit die fünf Finger, sogar die Daumen erkennbar als kürzer dargestellte Finger, dann ein Gürtel mit Gürtelschloss hier und am Gürtel herabhängend ein Tierfell, höchstwahrscheinlich ein Fuchsfell aufgrund der fünf Zehen und der Schwanzform. Das sind menschengestaltige Wesen, die natürlich in, in monumentaler Form hier erscheinen. Und diese Größe, die ihnen hier zukommt, macht deutlich, dass sie offenbar nicht von unserer Welt sind, sondern übernatürliche Wesen darstellen.
Bir sonraki sefere antik dünyamızın gizemlerine daha derinlemesine ineceğiz. Abone olun, beğenin ve en son keşiflerimizle güncel kalmak için zil simgesine tıklayın. O zamana kadar sorgulamaya, keşfetmeye devam edin ve unutmayın. Geçmiş asla tamamen gömülü değildir.